Değilim ama neyse.
Çok iyi zaten.
Bir dakika olsun oturayım.
Estağfurullah.
Selamun aleyküm muhteremler.
Aleykümselam.
Görüyorsunuz, Cumhuriyet devrinde kimlerin idaresinde kalmışız. Bunu açıklığıyla, delilleriyle, ispatlarıyla Allah razı olsun kardeşimizden göz önüne sermiş durumda. Üstadımızın da verdiği haber gibi ileride benim büyük bir tarihçem yazılacak buyurmasını işte muvaffak olmuş. Allah razı olsun derim. Cenab-ı Hak iki cihanda mahcup etmesin cümlemizi. Yani Cumhuriyet'in kuruluşunda zaten her şey belli, tespit edilmiş fakat bunu millet bilmiyor. Kimler bizi idare ediyor? İngiliz'in, Yahudilerin, o zaman işte Hayim Nahum vesairenin işte aldığı kararlar hep tatbika çalışılmış. Ve bunu göz önüne böyle getirip koymak da büyük bir muvaffakiyettir. Allah razı olsun. Akgündüz kardeşimizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Dünyada, ahirette cümlemizi mahcup etmesin inşallah.
Amin.
Amin.
Allah böyle kardeşlerimiz elbette ki olmasa yani ilim ne olur? Söner gider, cahillerin elinde kalırız. Cahiller her şey söyler, her türlü iftirayı yapar. Ama ne olur? Sonunda söner. Hakikat, iyilik ölmez. İyiliğin sonu yok, iyiliği ebedidir. İyiliği yap sen, gerisine karışma. Allah her şeyin ahkemi, hakim Allah değil mi? Ahkemül hakimindir. Öyleyse hiçbir şey zerre kadar zayi olmayacak. Cenab-ı Hak kimseye zerre kadar zulmetmeyecek. Her şey delilleriyle ortaya seçilecek. İşte bu bir misal. Cumhuriyet devrinin hulasası. Ne olmuş? Kimle mücadele edilmiş? Üstad Müslüman olduğu için. Üstad İslamiyet'i müdafaa ettiği için. Başka hiçbir kabahati yok. Hakikat söylediği için. Allah cümlemizi istikametten ayırmasın, sırat-ı müstakime muvaffak eylesin.
Amin.
Esas mesele bak günde 40-50 kere, 100 kere okuduğumuz Fatiha'da İhdina sıratel müstakim diyoruz.
Amin.
Amin.
Bizi müstakim yola hidayet eyle ya Rabbi diyoruz. Biz kimiz? Bütün ehli iman birbirine duacı. Biz de hep birbirimize duacıyız. Allah istikameti bize gösteren, istikamete vesile olan kardeşlerimizi daima muvaffak eylesin.
Amin.
Bu bir istihdam-ı Rabbani'dir. Yani bizim kabiliyetimizden vesaireden değil, Cenab-ı Hak onu o vazife için yaratmış gibi hizmet ettiriyor Cenab-ı Hak.
Elhamdülillah.
Allah cümlenizden razı olsun.
Amin.
Şöyle Allah kardeşimizden, Ahmet Akgündüz kardeşimizden iki cihanda inşallah mahcup etmez.
Allah razı olsun. Dua edin inşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Üstadımızın, tam üstadımızla beraber hepimizi haşretsin Cenab-ı Hak.
İnşallah. Allah razı olsun. Amin. Amin.